Akıyoruz abi şimdi kutuya. Ne geliyor? Ananı rol verdi. Rol verdi. <laughs> Rol verdi. İşte bu lan. İşte bu oğlum. Baba rol aldı. Warrior Pendant. Ananı bir tane daha rol verdi. Bir tane daha rol verdi. Ananı dual yaptık lan, dual dual. Bu ne? Gazozdan Efsaneye serimizin 4. bölümüne hoş geldiniz.
I'm just calling to say I.
Dostlarım, videoya geçmeden önce şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Bazı arkadaşlar beni Andrim'de, işte Maradon'da herhangi bir yerde gördüklerinde YouTube'a selam yolluyorlar. Ben de o sırada mesela farm yapıyor oluyorum. Kayıtta değilim. Kayıt bittikten sonra size farmın sonucunu göstereceğim ama o sırada kayıtta değilim. İşte server değişiyorum, kamp değişiyorum. Arkadaşların PM'leri gidiyor. Bundan sonra şöyle bir şey yapacağız. Ben bölüm başlarına YouTube'a selam yollayan her arkadaşın resmini ekrana koyacağım abi. Örnek gösterelim. Bu şekilde biz de buradan onlara selam yollamış olacağız. Dediğim gibi siz de beni görürseniz, PM attıysanız eğer, PM attıktan sonra yanıma gelirseniz şöyle yakışıklı bir fotoğrafınızı çekerim. Sizin de örnekte gördüğünüz gibi ekrana yansıtırız dostlarım. Dostlar bir de aşağıdan şöyle kontrol edelim. Abone değilsek hemen bir abone olalım. Videonun sonunda da beğenirsek like, beğenmezsek dislike atmayı unutmuyoruz diyelim ve videoya geçelim. Öncelikle dostlarım gördüğünüz gibi Lycan Hammer'ımız vardı. Lycan Hammer'ımızı Baytar kardeşimiz getir ben senden 240'a alırım, ben satarım dedi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Lycan Hammer'ı bizden bu şekilde aldı. 240 M buradan envanterimize geldi. Ardından dostlarım bütün üzerimizdeki besleri, busları Vassellon kardeşimiz dedi ki getir ben senin yerine, premiumun hala yok, senin yerine satayım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşa beslerimizi de veriyoruz. Aynı zamanda ağaç SC'lerimizi de arkadaşa vereceğiz. Hepsini bizim yerimize burada sattı sağ olsun. Dostlarım buraları böyle tek tek gösteriyorum ama ne kadar paramız var, neleri sattık bunları bilin görün diye, sizin de bilginiz olsun diye buraları paylaşıyorum. İsterseniz tabii ki buradan sıkılıyorsanız bu ekranlardan buraları siz geçebilirsiniz. Biz genel olarak ne yaptığımızı gösterelim. Her şey şeffaf olsun diye bu yüzden ekrana koyuyoruz bunları.
Sonrasında dostlarım ne yaptık? Bestlerimizden 24M 750K getirdi bize Vassellon sağ olsun. Ağaç SC'lerimizin parası 10'da kaldı. Dedi ki Casper'dan 320 M ver, premiumunu al dedi. Gördüğünüz gibi paramız da var zaten üzerimizde. Bu şekilde premiumumuzu aldık dostlarım. Artık çarımızın premiumu var. Bundan sonra premiumla farmlayacağız abi. Premium'dan sonra Arap atı gibi açılacağız demiştim. Ve dostlar burada da görüyorsunuz bizim ağaç SC'lerden kalan paramız 30M küsürdü galiba. MD vardı üzerimizde. MD'yi de koyarsan okeydir dedi Vassellon. Teşekkür ediyoruz kendisine. Burada da 30M ve MD karşılığında da perimizi aldık ve tabii ki hemen kırdırdık. İçindeki itemlerimizi de bankamıza hemen ayırdık. Ardından ne yaptık dostlarım? Hiç hız kesmeden hemen hep beraber geçtik. Arkadaşlarla beraber troll döndük, harpi döndük, MD ve glaive farmladık abi. Ben buradan topladığım bütün itemleri getirdim. Tabii ki bildiğiniz üzere Anvil'de artı bastık. 3 adet artı 6 aldık. Bunları tabii ki bankaya kaldırdım. Ardından Scholar'da AFK farmladım. Scholar'dan kastığım bütün itemleri getirip NPC'ye sattım ve nereden bakarsanız 10M kadar bir paramız oldu. Devamında dostlarım her zamanki gibi Treant'a geldik ve taş kovaladık. Bosslar düşer düşmez de Javana'yı gözüme kestirdim. Hemen 3-5 okçu kombosuyla Javana'yı kıstım. Javana aksemizi dızladık. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz dostlar? Javana'mızı kıtladık, bankaya bırakalım abi. Gidelim üzerimizdeki bir de Monster Stone'lara girelim. Bakalım Monster Stone'lardan birkaç tane belki takı alırsak üzerimize giyeriz. Evet, ilk Monster Stone'umuza giriyoruz dostlarım. Ben tabii ki de buraları hızlandıracağım. Siz buraları izlemeyeceksiniz. Sizinle boss'un orada görüşürüz dostlar. Evet abi, periyi de çıkaralım ki şöyle <laughs> heyecan olsun. Hadi bakalım, şöyle güzel bir takı verirse efsane olur. Bakıyoruz abi şimdi kutuya ne veriyorsun? Ananı rol verdi. Rol verdi. <laughs> Rol verdi. İşte bu lan. İşte bu oğlum. Baba rol aldı. Mükemmel oldu be. Yemin ederim mükemmel oldu, mükemmel. Dostlar vallahi bunun için para biriktirmemize gerek kalmadı abi. Direkt rolü aldık. Ne kadar mutluyum var ya, anlatamam şu an. Mükemmel oldu abi, mükemmel. Rol aldık lan, <laughs> rol. Harika oldu abi. Mükemmel oldu. Efsane oldu. Ne kadar şanslıyız ya. Yemin ederim böyle bir şans yok. Hala var ya böyle elim ayağım titriyor. Yani şöyle bir seride dostlar böyle bir şeyin denk gelmesi gerçekten mükemmel. Tabii ki de devam ediyoruz abi hız kesmeden. Şimdi ben ikincinin de boss'una gideyim. Orada sizinle görüşürüz dostlar.
Ya şuradan da güzel bir şey verirse var ya, güzel olur ya. Üzerimize giyecek en ufak bir elf belt olur. Silver olur. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Maalesef abi boş çıktı. Okey abi, sorun değil. Üçüncü Monster Stone'a girelim dostlar. Evet abi, geldik. Hadi bakalım. Buradan da yine bir tane daha böyle güzel bir takı alırsak. Oğlum bize bir de Warrior Pendant vermez misin lan? Hadi oğlum. Warrior Pendant. Ananı bir tane daha rol verdi. Bir tane daha rol verdi. Ananı dual yaptık lan, dual dual. Oğlum ne oluyor? <laughs> Ananı oluyor. Abi dual rol aldık. 3 taneden. Bu ne? Dostlarım bir adet de Elemental Neck almıştık. Onun dışında herhangi bir drop'umuz yoktu. Andrim'e geldik. Arkadaşımızdan 3 adet Genie'yi 3M karşılığında aldık. Sağ olsun yani öylesine verecekti. Para istemedi ama. Sonrasında da pot depoladık dostlar. Paramız kalmadı. Yine geldik koştur koştur Trianta ve AFK Farm. Burada bir adet Elf Metal görüyorsunuz. Burada da X-Shard aynı kutudan düşmüştü. Sonrasında arkadaşımız dedi ki sana yardımcı olalım. Bu itemleri sen bana 80M karşılığında ver. Yani 80M etmiyordu ama madem destek kabul etmiyorsun ticareti bu şekilde yapalım dedi ve 115M paramız oldu. Şimdi dostlarım zaten aldığım kayıtları, kesitleri izlediniz. Orada neler yaptık, neler bastık, neler kastık. Bunların hepsini gördünüz. Ne krizler <laughs> geçirdik, neler düşürdük. Bunları gördünüz. Son durum şu şekilde. 115M paramız var. Dual rolümüz var abi. Dual rolümüz var bu arada. Tekrar <laughs> söylüyorum. Şimdi dostlar onun dışında dediğim gibi hani burada mesela itemin 150M olması veya 10 GB olması, 20 GB olması önemli değil. Ben mesela sevincim orada size başlarken söz vermişim. Hani verdiğim sözün bu şekilde gerçekleşmesi beni bu kadar mutlu ediyor. En kısa zamanda gelişeceğim dediğim için böyle hızlı bir şekilde itemlerimizi yapmak sıfırdan, premiumsuz, desteksiz bir şekilde gerçekten mutlu ediyor bu şekilde ilerlemesi. Ha, bu roller bana düşmeseydi ben hızlı gelişemeyecek miydim? Tabii ki de gelişecektim. Hatta onu da şimdi göreceksiniz dostlar. Hayvan gibi farm yapıyorum yani geceli gündüzlü. Gündüzleri full Andrim'deyim veya geceleri Andrim'deyim. Sabahlara kadar uyuduğumda işte görüyorsunuz zaten ufak ufak kesitler paylaşıyorum. Slotlara bırakıyorum. Yani En hızlı şekilde dediğim gibi gelişmeye çalışıyorum ve muhtemelen artık bundan bir sonraki veya iki sonraki bölümde de çarımız belli bir kıvama gelmiş olacak dostlar. Bunu da görürsünüz zaten. Şimdi en sonki yaptıklarımız dışında bizim farmdan kastığımız neler var? Bunları bir size göstereyim. Dostlarım şöyle özellikle Treant SC'mize bakmanızı istiyorum. Çünkü en çok oradan kazandığımız için Treant'tan neredeyse çıkmadım. Sapık gibi Treant kastık. Onun dışında gördüğünüz gibi upgrade scroll'larımız bayağı birikti. Neredeyse 1000 tane olacak. Bestlerimizi ve boostlarımızı görüyorsunuz. 14 tane de boost'umuz olmuş. Mükemmel burası. Onun dışında nelerimiz var derseniz dostlarım şöyle gördüğünüz gibi bunu zaten burayı biliyorsunuz. Geçen bölümden görmüştünüz. 1.5 envantere yakın MD'miz var. Birkaç tane çitinimiz var. Yine boş oldukça SG falan farmladık çitinlerimiz. Burada bastığımız artı altılarımızı zaten biliyorsunuz. 3 tane bunları ayırmıştık. Onun dışında neler kastık dostlarım? Şöyle hemen gösterelim. Meganteron slotunu da zaten AFK bir şekilde ve ben bunu Andrim'de de kastım dostlarım. Şöyle gördüğünüz gibi artı 7 maullarımız. Snatcher'a geldik yerine göre. Bu pot bu arada önemli değil. Bunu kullanmıyoruz. Bu bizim diğer çarımızdan kalan bir pottu. Buna hiç dokunmuyoruz dostlar. Dediğim gibi Maradona geldik abi. Maradon'da bile kastık. Yani neresi denk geliyorsa dostlar, nerede kasabiliyorsak orada kastık. Şu anda son durumumuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi şu 7. sayfayı da gösterirsek aynen. Burada da 2 envanter toplamda full plate'imiz var. Evet dostlar, gördüğünüz wood staff'ları ve maul'ları yakmalık olarak kullanacağız. Bakalım buradan artı 7 almaya çalışacağız. 2 tane MD alırsak zaten paramız çıkıyor. Kar bile yazıyor hatta. Onun dışında FP'leri de kendimiz basabilirsek güzel olur. Üzerimize giyeceğiz. Şöyle kolluğumuz vardı. 2 tane yakmalık atacağım ben öncesinde. Şu bir. Şu iki abi. Tamam, 2 tane yakmalık attık. Kolluğumuz olduğu için hani bunu da yakar diye şöyle bir tane preview atalım. Bakalım kolluk geldi. Gelmeseydi iyiydi ama olsun. Tamam, satarız dostlar onu. Onu satar. Yerine başka bir parça alırız. Şöyle bir tane daha maul yakalım şurada. Yine aynı slotta bunu da yakar mı? Yaktı, tamam. Şimdi kolluk bir tane daha varmış. Onu da gönderelim abi. Umarım bunu vermez diyelim. Diğerlerini alırız. Tabi ne verse kar da. Ama yine de diğer parçaları istiyoruz. Tamam. Bunu da yaktı abi. Şimdi bir tane ayaklık deneyelim. Gelirse bir tane ayaklık kullanırız. Kaça koyalım? Şöyle 4'e koyalım. Bir tane preview attık. Bunu vermezse bu arada bir tane MD deneyebilirim dostlar. Şöyle bakalım. Yaktı bunu. Okey abi. Bir tane daha yakar gibi ya. Bir tane de pantolon deneyelim abi. Pantolondan sonra MD deneriz artık. Ya da glaive deneriz, ardına MD deneriz.
Şöyle pantolonu bakalım. Veriyor mu? Verdi. Güzel. Pantolonumuz hazır abi. Bir tane de kolluk bastık burada. Kollukla da başka bir parça alırız. Güzel. 3 parça FP'mizi şu anda hazırlamış olduk. Şimdi 2 parça kafalığımız var. Bunların birini deneyebiliriz. Bir tane kafalığı şöyle 5. slotta deneyelim. Kafalık geldi abi. Güzel. Kafalığımız da hazır dostlar. 3-4 parçamız tamamdır. Bir tek göğüs kaldı galiba. Göğüslüğü de bakalım. Buradan alabilirsek alacağız. Alamazsak canımız sağ olsun tabii ki. Zaten bankada kastığımız itemlerimiz var. Onları satıp bakacağız artık ne yapacağımıza. Yine ben böyle 2 tane yakmak istiyorum. Şöyle 2 tane yakalım abi. Bir tane ayaklığımız var. Hatta kafalık yakabilir diye kafalığı şöyle önden yaktı mı? Kafalığı verdi. Okey, tamam. Hiç önemli değil. Ne verirse o kar abi. Bir tane daha yakmalık atalım dostlar. Şöyle bir tane de woodstuff atalım. Woodstuff'ı da yaktık. Bir tane ayaklığımız kaldı burada abi. Bunu da 7.'de şöyle bir tane preview gönderdik abi. Bunu yaktık, tamam. Şimdi dostlarım bir tane göğüslüğümüz var. Bunu da 7'ye deneyelim şöyle. Kaçta deneyelim? 2'de deneyelim bunu da. 1, 2, şöyle 3. Okey diyoruz. Bunu veriyor mu? Vermiyor. Okey abi, tamamdır. Şimdi Glaive'i deneyelim. Glaive'i 9'da atacağım. Bir tane preview. Ama Glaive'den önce sanki şunu yaksam iyi olur gibi geldi. Öyle hissettim. 7'de atalım hatta bunu. Tamamdır. Glaive'i bir tane preview attık abi. Glaive de fiyatını bilmiyorum ama iyi kötü 50 eder diye düşünüyorum. Geçerse tabii ki güzel. Geçmezse de canımız sağ olsun. Yaktık abi Glaive'i. Devam ediyoruz. Şunu da 3'e atalım. 3'te bakalım 7 MD alacağız mı? Tabii 7 MD'lerden bir tane alırsak durabiliriz. Yani ilkini alırsak durabiliriz aslında. Çünkü diğerlerini 15'er M'den satarsak yine kar yazacaktır dostlar. Şöyle atalım bunu. Yaktı. Bunu da 9'da şöyle tekten gönderiyorum. Ver bir tane. Vermedi. Bir yakmalık daha atalım abi şöyle. Şöyle preview de atalım ki bunu da basıyormuşuz sansın. Belki kafası karışır. Hurafeler falanlar filanlar. Tüm yolları deniyoruz abi. Şöyle koydum 7'ye. Hadi bakalım oğlum. Bir tane MD lazım bize. Hop. Verdi güzel abi. Setimizi buradan çıkarmış olduk dostlar. Bunları bu şekilde satalım. Cebimize giren de cebimizde kalsın abi. Şunlara 3 taneye, hatta 2 taneye. Şöyle bu ikisini satacağız. Bunu satacağız.
Dostlarım ben fiyatları sordurdum da şöyle bir şey düşündüm. Biz bu MD'leri şöyle 14.99'a koyalım. Satılmazsa bunu düşürürüz tabii ki fiyatını. Ama 14.99 iyidir. Şimdi bu FP'leri de 13'e var dediler. Yani 13.5'a falan da varmış ama biz hemen hızlı satılsın şöyle koyalım ki 12.99. Bunu da aynı şekilde 12.99 yapalım abi. Bu 7 MD'yi satmayı düşünmüyorum açıkçası. İlerleyen zamanlarda zaten kendimize alacağımız için abi artık bir MD'miz de olsun değil mi? Rollerimiz falan var. Şimdi bu MD'ye ne yapacağız abi? Gideceğiz, potion basacağız. Bunun rebirth'ini basacağız. Elimize giyeceğiz. Karakterimizin şöyle şekline bir daha bakacağız. Evet dostlarım, şöyle bir tane kafalığımıza şöyle deksini bastık. Diğer pantolona da şöyle deksini bastık abi. Vallahi parçalarımız yavaş yavaş yerine oturuyor dostlar. Daha 3. bölümü yeni bitirdik. Bu 4. bölüm. İki parçamızı da koyduk abi. Geriye kalan tek eksiğimiz ayaklık. Şimdi gider onu da çekeriz. Göğüslüğümüzü de 12 dex var zaten ama tam takır olalım diyorum. Gidip bir tane de göğüslük çekeriz. Mükemmel olur. Şimdi bu iki tane arkadaşımıza da çok teşekkür edip artık bunlarla vedalaşacağız. Potion'unu basalım. Ardından geliyoruz buradan bir tane reverse scroll var. Ondan alacağız. Bu da rebirth basma kağıdı dostlar bizim tabirimizle. Rebirth basma kağıdını da şöyle bastık abi. Artı 7 MD'miz hayırlı uğurlu olsun. Artık görev MD'sine elveda demenin zamanı da geldi dostlarım. Elimizde de şakır şakır yanıyor vallahi. Güzel oldu. Bunu da gönderdik. Evet, şimdi kaldı sadece diğer elimize bir tane MD. Hatta şöyle yapalım dostlar. Biliyorsunuz ki 9 stiletto'da 90 potion olduğu için sol elde kullanılmasında herhangi bir sakınca yok. Biz sol elimize de bir tane de 9 stiletto çekelim. Hatta dual MD'yi yapana kadar o da bizi idare etsin. Onu da yine Taurus arkadaşımızdan rica edelim. Kendisine de buradan teşekkür edelim bu arada. 14 ayaklık diyor. Çekelim mi? Çek sana zahmet. Belki arkadaşın ayırdığı şeyler, daha doğrusu arkadaşın bize pazardan çektiği FP'ler deksi yoktur belki de. O yüzden iki tanesini o yüzden ayırdık. Şimdi bunları alıyoruz. Kağıtlarımızı alalım abi. Bankamızı tertemiz yaptık. Dediğim gibi şu andan itibaren dostlarım, başka koyacağımız bir şey var mı? Satacağımız yok. Dostlarım şu andan itibaren sadece kendimize bir tane İB almamız gerekiyor. Dediğim gibi artı 7 İB parası biriktirmemiz lazım. Buradan satalım bakalım ne kadar paramız olacak abi.
Güzel. Burası bayağı iyi verecek gibi. 84M gayet iyi. Gayet iyi. Şurayı da sattık. Bu kağıtları da sattık. Burayı da sattık. 185M dostlarım. Nereden baksan 1 GB daha kasarsak İB'mize de ulaşmış olacağız. Tabi FP'lerimiz de düşeceğiz ama bildiğiniz üzere pazarda da itemlerimiz var. Galiba pazar satıldıktan sonra bir sonraki bölüme İB'miz artık hazır olmuş olur. Dostlarım arkadaş 26 versen okeydir demiş. Arkadaşa 26 emini teslim ediyoruz. Şöyle 26 emini de verdik arkadaşın. Brom izliyorsan çok sağ ol. Teşekkür ediyoruz. Şöyle Dex'i var bunun. Dex'i olanı giydik. Evet, dediğim gibi bunda Dex yokmuş. Buna gidip hemen bir Dex basalım dostlar. Baksanıza FP seti de dizdik abi. Şöyle setimiz tamamlandı. Üzerimizde 7 FP setimiz. Bir elimizde MD'miz. Diğerine şimdi 9 bir stiletto ayarlayacağız. Elf metalimiz var. Dual rolümüz var abi. Eksiğimiz neyse bence hazır paramız varken onları da tamamlayalım. İB'mizi ondan sonra geçelim. Tabii ki de Silver Earring alabiliriz ama hazır elf metal düşürmüşüz. Bir tane de bunun yanına elf metal alalım. Biz elf metallerimizi dual yapalım. İdareten de elf belt kullanırız. Dostlar şöyle canım ciğerim Johnny Bravo'm bana bir tane 9 stiletto getirdi. Onu 2M'den sayacakmış bana. Sağ olsun. Kendisine 2M teslim ediyorum. <laughs> Pahalıya almış ama bana bu fiyattan sattı. Öpüyorum dostum. Teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi 9 stilettomuzu da aldık abi. Evet dostlarım, itemlerimiz geldi. Şöyle bir tane elf beldimiz, bir tane de elf metalimiz geldi. 20M'de buraya veriyoruz. Dostlar şöyle 20M'i de verdik abi. Ve bize kaldı 137M. İtemlerimizi dizdik. Elf beldimizi de giydik. Elf metalde taktık abi. Bunlara da veda ediyoruz. Ve çarımız şu anda mükemmel bir durumda abi. 10 numara bir durumdayız şu anda. Şöyle yakışıklı yakışıklı çarımıza bakar mısınız abi? 3. bölümden ne hale geldi çar? Şuna bakın abi. Mükemmel gidiyoruz. Vallahi şeklimiz şu anda böyle. Tabii üzerimizi çitin de yapacağız. MD'lerimiz falan filan. Şekiliz he. Vallahi güzel, hoşuma gitti. <laughs> Evet dostlar, şimdi itemlerimizi de bu bölüm için dizmiş olduk. Ama artık böyle dostlar Trend'de farm atıyorum falan gibi kayıt almıyorum ben. Oralarda kasacağım. Orada kastıktan sonra belli başlı senaryolarda dediğim gibi kayda gireriz dostlar.
Preview'de atalım. Hadi lütfen be dostum. Şuradan bir tane 6 İB'mizi ver. İlkinden ver gidelim. Yaktı. Şunu da 3'te atacağım. Bir tane preview. Hadi oğlum. Ah be. Yaktı. Vallahi yaktı ya. Neyse abi, canımız sağ olsun. Denemiş olduk. MD'lerimiz de satılmış hatta. Onların parasını da üstümüze aldık. 160 M diyebiliriz üstümüzdeki paraya. Dostlarım, Successful Bloody Guard diye arkadaşımızdan rica ettim. HPSC bakar mısın dedim. Kendisine teşekkür ediyoruz. Neden bunu alıyorum? Çünkü dostlarım Andriam'da biliyorsunuz taşa falan gidiyoruz. Oralardan güzel droplar da alıyoruz. HPSC'miz olsun ki iyi kötü defi falan Explorer'dan yani Assassin skill'leriyle halledebiliyoruz ama HP'miz hep eksik kalıyor. Şimdi HPSC'miz yanımızda bulunsun. Taşadır, Santa'yadır. Buralara gittiğimiz zaman HPSC bizim işimize yarayacaktır. Bunu alalım. Dediğim gibi sürekli basmayacağız ama belki solo harpy farm falan yaparsak da bunlardan kullanabiliriz. Her türlü yani işimize yarayacaktır. Bir tane HPSC'mizi aldık şimdi. Bir tane de geni alalım. Şöyle üzerimizde 5 tane var ama bir tane de geni alalım. Andrian Farm'ından çıktıktan sonra da AFK Farm'a gidersek o geniye de yine lazım olacak bizim. 18.909 yani 19 M'de bir paket geniyemizi alıyoruz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Biz farm'a kaçıyoruz artık. Son paramıza da hep beraber bakalım ne kadarımız kaldı. 122 M. Pazarda da dostlar bildiğiniz gibi iki parça 7 FP'miz var. Şu anda itemlerimiz de okey. Artık bu saatten sonrası çarımızı dizmektir dostlar. Herhangi bir gelişme olursa görüşmek üzere diyorum. Bize de bol droplar, bol şanslar. Evet dostlarım, yine duraklarımızdan biri olan Ancient'e geldik. Dediğim gibi özellikle, bak özellikle şiddetle söylüyorum dostlar. Yeni başladıysanız, aha ne oluyor lan? Bırak kardeşim ya, itemlerine bak ya. Sekizli mekizlisin gelmişsin beni kovalıyor. Neyse ne diyordum dostlar. Abi yeni başladıysanız bak şiddetle tavsiye ediyorum. Ancient'ten, Treant'tan çıkmıyorsunuz. Önceliğiniz buralar. Şimdi ben hep buralardayım abi. Burada KS gelirse, bir şey olursa, biri keserse, onun dışında Harpy, SG öyle. Ama ilk önceliğimiz özellikle Treant. Bakın Treant noktası çok önemli. Treant gerçekten çok nadide bir slot. Treant'tan çıkmayacağım. Şu anda okçu bir arkadaş var. Orada kutu alamıyoruz malum. Buraya geldik. Ama özellikle Treant farmlıyorum dostlar. Siz de o şekilde yapın. Buradayız abi. Uzun bir süre buradayız. Bakalım artık bir gün boyunca, iki gün boyunca neyse kasacağız. Dediğim gibi kendimize bir tane İB almamız gerekiyor. Onun dışında da bakacağız. Şu anlık mesela bunları kasmışız.
Evet dostlarım, İsilyon'u da kestik gördüğünüz üzere. Tabi İsilyon kesmeden öncesinde uzunca bir farm attık. Klanımız şu anda A5 oldu. 144 M paramız var ve yine farmdan kastığımız üzerimizde droplar var, itemler var gördüğünüz gibi. Bölüm sonuna doğru da şöyle bir pazar kuracağız. Bu arada burada 2 tane mavi kutu görüyorsunuz. 6 tane de buz görüyorsunuz dostlar. 2 mavi kutu, 2 de buz. NP kasarken ranktan biliyorsunuz ilk ona girdiğinizde dostlarım mavi kutu ve buz hediyesi var. Ben bunların birinin SS'ini alabildim ama diğeri PK'nın ortasında üzerime geldiği için SS'ini alamamışım. Şöyle hatta kastığımız NP'yi de size gösterelim. Gördüğünüz gibi 42K'da bir NP'miz oldu dostlar. Kağıt ve beslerimizin de son halini de size göstermiş olalım dostlar. Bunları da tabii ki satacağız. Ama dediğim gibi öncesinde bir pazar kuralım abi. Şuradan bakalım, şu itemleri de basalım. Neler artı 6'ya 7'ye geçiyor, neler geçmiyor. Ona göre her şeyi bir pazara koyarız. Anvil'in orada görüşürüz. Dostlar ben bunları bir artı 6 yapayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Biliyorsunuz son 3 tane malumuz kalmıştı. Onları da getirdim. Ben artı 7'ye atmak istiyorum bu kalan artı 6'larımızı. 144 M falan paramız vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yani buradan bir 25 M'imiz gitmiş. Aslında MD'lerle çitini satarsak karlıyız ama ben bir tane de olsun buradan artı 7 alabiliriz diye düşünüyorum. Umarım yanılmam. Yanarlarsa da önemli değil. Zaten mavi kutularımız var. Onları pazara koyacağız. Buslarımızı koyacağız. Problem yok yani. Gayet güzel ilerliyoruz derken fazla da uzatmayalım. Hemen şöyle ilk yakmalığımızı atalım abi. Üçünü de yakacağım bu arada dostlar. Sonra 7'ye atmaya başlayacağım. Şöyle preview de atalım abi. Bunu da şöyle 8'de yaktık. Galiba sanırsam Warrior Chitin daha değerli midir MD'lerden? Öyledir diye düşünerekten sona bırakacağım ama değil de olabilir. Biz bu çitini atalım önden dostlar. Ardına MD'leri atalım. MD'lerden bu arada 7 gelirse dostlar satmayı düşünmüyorum. 9 stiletto'ya veda edelim. Diğer elimize de bir tane MD'mizi almış oluruz. Umarım böyle bir senaryo yaşanır tabii ki. Şöyle çitini gönderiyorum abi. Çitini yaktık. Şöyle bastık. Yaktı abi, tamamdır. Son MD'mizi de atıyoruz. Bakalım sağlık olsun mu diyoruz. Hayırlı olsun mu diyoruz. Attık ve sağlık olsun diyoruz. Maalesef yandı. Tamamdır dostlarım. Şimdi pazarımızı kuralım ve bölümü kapatalım. Dostlarım pazar kurmadan önce bu FP'lerimizi hatırlıyorsunuz. Pazara koymuştuk. Bunları almamışız parasını. Çekilmiş bu arada. Bunların parasını da üzerimize aldık. Tekrardan 140 M'imiz oldu. Gördüğünüz gibi 29.999'dan ve bunu da 1.910'dan koyduk. Pazarımızı kuralım. Umarım seri bir şekilde satılır diyelim ve dostlarım videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostlar videolara emek ediyoruz. 50 saat, 60 saat, 4 gün, 5 gün neyse çekip Ardına ben bu çektiğim, aldığım kayıtların hepsini teker teker izleyip üzerine bir de editine, montajına uğraşıyorum. Emeğin karşılığı olarak like atıp abone olursanız gerçekten mutlu olurum. Böyle bu seriyi çekerken içeriklerde herhangi bir farklılık yapmam gerekiyor mu? Veya ne bileyim işte dostum şunu yaparsan daha iyi olur gibisinden eleştiri yorumda yaparsanız sevinirim bu arada dostlar. Herhangi bir şey yanlış yapıyorsam düzeltmenizde fayda var. Hepsini değerlendirmeye alırız tabii ki dostlarım. Bu bölümlük bu kadardı dostlarım. 5. bölümde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Yes, I'm the boss.